Merhaba arkadaşlar. Şu son zamanlarda çok kilo aldım. Sayenizde onu ye, bunu ye, şunu ye, iç derken <laughs> 86,5 kiloya çıkmışım. Şimdi dartılıyorum, çıkıyorum ve 86,55 yani 86,5 kilo geldim. Ve ben de bir karar aldım. Zayıflayacağım. İlaçsız ve doğal bir şekilde zayıflayacağım. Siz de göreceksiniz. Şu anki halim. Bakmayın sağıma soluma. Göbek bu arkadaşlar. Hiçbir şekilde şişirtmiyorum. Arkayı göstermiyorum. Orası zaten 1 metre dışarıda. Yani sadece şu göbeğimi eriteceğim. Başka bir şey yapmayacağım. Kas yapmayacağım. Yani ıvır zıvır yapmayacağım. Sadece göbek eriteceğim. Evde doğal spor yapacağım yani. Ama önce şu yazıyı bir okuyalım. Dışarıdan stres getirmek yasaktır bizim burada. Hadi başlayalım hadi. Zayıflıyorum part 1. Önce ısınma hareketleri arkadaşlar. Önce biraz ısınalım. Birden hemen hareketlere geçmeyelim. Isınıyoruz şu an. Vücudumuz ısınıyor. Bu kadar yeterli. Benim bu yaşımdaki kişi için bu kadar yeterli. Yaş 43. Ayaklarınızın ucuna kadar değmeye çalışın. Fazla eğilmeden ama. Göbekten eğilemiyor. Göbeğim çıkmış. Hep sizin yüzünüzden. Onu ye, bunu ye, şunu ye. Ah, ceremesini çekiyor şimdi. <laughs> Ama ben çabuk zayıflarım. Siz merak etmeyin. Cuma gibi olacağım. Anam. Zorlanıyorum eğilmekte. Ay. Uy. <laughs> Vallahi bu zor hareket. Ama gene iyiyim ya. Arkadaşlar ilaçsız ve hiçbir bitki çayı falan içmeyeceğim. Doğal zayıflayacağım yani. Arkadaşlar son hareketimiz mekik. Mekik biraz zor. Tek başına çekilmeyeceği için koltuktan yardım alarak çekeceğim. Ben sırf göbeğimi eritmek için spor yapıyorum şu an. Kas, bilmem ne vücut yapmak için değil. Sadece Şu fazlalığı atmak için. Oldu mu? Yanlış anlamayın sonra. O nasıl spor demeyin. Ana göbekten yanaşamıyorum ki. Bakın karnım nasıl geriliyor. Bu işlem sırt ve karın içindir. Fazla yormayacağım kendimi. Fazla yormayacağım kendimi. İlk günüm olduğu için şu an karnımın şurası bir ayrı ısındı. İşte çalıştığına dair. İşte bu göbeği eriteceğiz yani arkadaşlar. Bugünlük bu kadar yeter. O göbek kendi kendine erir. Ve eriteceğiz. 86,5 kiloyum şu an. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.